Dostlar ve dost kalmaya devam edenler, kanalıma ve yeni bir videoya da hoş geldiniz. Bugünkü gündem başlıklarımızı yazdım. Sınav tekrar ertelenir mi? Maskeli sınav olur mu? Ramazan ayının sınava etkisi, çalışma programı, bugünkü maddelerimiz, bunların hepsini konuşacağız. Daha öncesinde dün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Kutlu olsun diyoruz sevgili dostlarımıza ve programıma başlıyorum. İlk maddem sınav tekrar ertelenir mi? Bir erteleme daha gelir mi? Biliyorsunuz bir kere ertelendi. Şu andaki olmazsa olmazımız 25-26 Temmuz olarak görünüyor. Bu tarih bir daha ötelenir mi? Dün Milli Eğitim Bakanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki biz telafi programlarını okulları Eylül-Ekim'de açacağız. Bununla ilgili bir programımız var dedi. Ve siz de bana bir sürü mesajlar gönderdiniz. Hocam bu ne demek diye. Bu şu demek sevgili arkadaşlar. Ben bunun sizi çok ilgilendiğini düşünmüyorum. Ben sınavın hala 25-26 Temmuz tarihlerinde yapılacağını düşünüyorum ve inanıyorum. Günden güne gelişen vaka sayısı, ölümlerin artmaması, azalmaması demiyorum dikkat edin. Artmaması, vaka sayısının azalması, iyileşen kısımların artması, iyileşen insanların artması beni burada sınavın olacağına inandırıyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanı'nın söylemlerini şöyle açıklayayım size. Eylül-Ekim ayında telafi programı olacak dedi. Eylül-Ekim ayında telafi olacak bence sınıflar ara sınıflar. Ben size bir telafi yapılacaksa, yani size dediğim kim? Sınava girecek dostlara, 12. sınıf ve mezun dostlara telafi yapılacaksa ben bu telafinin Haziran ve Temmuz aylarında yapılacağını düşünüyorum. Milli Eğitim Bakanımız bunun Mayıs ayı olarak söyledi ama ben bunu Mayıs ayı olarak maalesef öngörmüyorum. Burada Haziran'la Temmuz ayları arasında şöyle bir aylık bir Haziran, şuraya da yazalım. Tutar mutar Haziran 15 ile Temmuz 15 arası bir telafi programı 12. sınıflara ve mezun dostlarıma yapılacağını düşünüyorum. Yapılmalı da kesinlikle, yüz yüze eğitim yapıldıktan sonra bir miktar, bir ay kadar, ondan sonra hadi sınava diyebiliriz. Sınavın tekrar ertelenip ertelenmeyeceği ile ilgili görüşüm bu şekilde. İki, bir önceki videomda biliyorsunuz maskeyle sınava gireceğinizi düşündüğümü söylemiştim sevgili arkadaşlar. Maskeyle sınava gireceğinizi düşündüğümü söylememin sebebi şuydu. Şimdi Temmuz ayına geldiğimizde bu virüsün komple ortadan kalkma ihtimali yok. Sınava da biliyorsunuz 2 milyon üstünde kişi giriyor. 2-3 milyon arasında kişi giriyor. Ve bu sınav oturumları da insanların, ailelerin dışarıda birbirleriyle iç içe oturdukları, öğrencilerin sınavlara toplu bir şekilde girip çıktıkları bir yer oluyor. Şimdi ben maskeyle sınava olur mu düşüncemin hala arkasındayım. Ancak şöyle bir revize ediyorum olayı. Maskeyle sen okula girersin. Her sınıfta 4 öğrenci ya da 6 öğrenci oturur sınıf kapasitesine göre. Bakın 4 öğrenci ya da 6 öğrenci diyorum. Eğer sen o gün hastaysan maske takmak zorunluluğu taşırsın. Eğer hasta değilsen de zaten bu sosyal mesafe kuralından ötürü sen ayrı ayrı oturduğunda o da sıcak olacağından, bütün camlar da açık olacağından sosyal mesafe kuralıyla belki bu iş çözülebilir. Yani sınava maskesiz girebilirsin ama sınav salonuna o güvenlik önlemlerinden geçtiğin kısımda kesinlikle maske takmak zorundasın. Şunu da parantez açayım. Ben maskeli sınava girmenizi istiyor muyum? Asla istemem. Ama unutmayalım, bu sınav yapılmak zorunda. Üniversitelere öğrenci gitmek zorunda. Üniversitelerde eğitim olmak zorunda ve bu tarihin ben daha öteleneceğini düşünmüyorum. Ha, şunu söylüyorlar. İkinci dalga gelirse. Ben ikinci dalga geleceğini çok düşünenlerden değilim. Çünkü 4 günlük bir sokağa çıkma yasağı var. Bugün ikinci günü ve gerçekten caddelere, sokaklara baktığımda bomboş görüyorum. Ve büyük bir çoğunluğun sıkıntının da İstanbul ilimizde kaynaklandığını görüyorum. Bugün bir haber okudum mesela. Çok sevindim. Tunceli'de son hastada iyileşmiş ve Tunceli ilinde şu anda ne vaka var ne koronadan yatan hasta var sevgili dostlar. Bunları gözümüzde çok büyütmeyelim. Bu sınav bir şekilde olacak ama maskeyle olur olmaz buna ilerleyen günlerde daha net bir şeyler söyleyebiliriz. Ama maske bir koruyucu önlemdir ve gerçekten de bu solunum yoluyla bulaştığı için ağız ve burnumuzu kapatıyor. Ama siz çok haklısınız. Ben de sınava girdiğimde maskeyle sınav yapmak, onun sürekli nemlenmesini, gözlüklü arkadaşlarımız bana yazmış. Çok haklısınız. Gözlüklerde buğulanma yapmasını, astım sorunu olan, alerjik astım veya normal astım sorunu olan arkadaşlarımız bana yazmış. Ben zaten normalde de daralıyorum. Bir de maskemi takayım şeklinde yorumlar olmuş. Gerçekten çok haklısınız. Ben de istemem. Ama sınav yapılmak zorundaysa ve hala bu enfekte durumu devam ediyorsa devletimizin de buna bir çözüm olması lazım. Devletimizdeki çözüm şu. Maskenin alternatifi. Ben sana söyleyeyim. Maskenin alternatifi şu. Şu bir sınıf mı? Şunlar da sınıftaki sıralar. Şöyle olduğunu düşünelim. Sınıftaki oturum düzeninin şu şekilde olduğunu düşünelim. Ben burada şu şekilde şöyle bir sistem düşünebilirim. İki kişi de buraya oturturum ama aralıklar 1,5 metre 2 metre arasında olur.
Şu şekilde bir sistem düşünebilirim. Bu şekilde bir sistem düşünürsem de bütün özel okullara da buradan bir görev düşer. Bunu da şimdiden ben buradan açıklamış olayım. Çünkü kapasitemiz yetmez. Bu şekilde olursa arkadaşlar ve enfekte oranı, hasta oranı gitgide 25-26 Temmuz'a kadar 3 ay var. Gitgide düşerse sevgili arkadaşlar dediğim bu tablo gerçekleşebilir. Ben istiyorum ki hiç kimseye bulaşmasın. Sınav sizin için çok önemli, çok güzel bir ortamda yapılsın deyip bu konuyu da kapatalım. Ramazan ayına girdik. Bugün oruç tutuyoruz. Allah hepinizin tuttuğu oruçları şimdiden kabul etsin. Hayırlara vesile kılsın sevgili arkadaşlar. Ramazan ayının sınava etkisi. Bu da çok konuşulan, çok tartışılan bir süreç. Çünkü Ramazan ayında çok ortaya değişik tablolar çıkıyor. Bu tablolardan bazıları nedir? Ben diyor gece boyu ders çalışırım, sahuru yaparım, sahurdan sonra gene çalışırım. Uykumun geldiği anda diyor ben bir yatarım sabah 6'dan iftara kadar. Ondan sonra gene çalışırım. En sevmediğim çalışma sistemidir. En verimsiz çalışma sistemidir. Sen şu anda öyle mi çalışıyorsun? Hayır. Çalışma sistemini sen değiştirmeyeceksin. Çalışma sistemini sen değiştirdiğin anda burada çok büyük vücudunda biyolojik ve kimyasal sıkıntılar çıkar. En güzel çalışma sistemi şu an nasıl çalışıyorsan aynısıdır. Mesela ben kendi öğrencilerimle bunun psikolojik terapisini yaptığımda şunu tavsiye ettim. Dedim ki normal planın ne? Saat 9'da kalkıyorsan saat 9.30'da kalk. Onu bir yarım saat ertele ama normal planını asla bozma. Hatta bizim yaptığımız online eğitimlerde şöyle bir şey yaşandı. Saat 9.30'da biz ders yapıyorduk. Bize dediler ki bunda diyen mezunlar, hocam bu 9.30'daki dersi bir saat öteleyelim ya da bu dersleri öğleden başlatalım. Biz dedik ki hayır. Hayır dedik ve bugün katılım o derslere %100 oranında oldu. Firesiz bir şekilde bugün ders yaptık. Burada hocam ne yapacağım? Sen normal saatinde yatacaksın. 11-11.30 gibi yatacaksın. Bir çalışma programın olacak. 11-11.30 gibi yatacaksın. Sahura kalkacaksın 4'te. 4'le bizim Ankara'da dün 4.16'da oldu. 4.16'dan sonra bir şey yiyip içemedik. Niyet ettik. 4.16'ya kadar mesela diyelim ki çocuk 3.30'da kalktı. Yemeğini yedi. 4'te tekrar yatağına girdi. Biraz yatakta oturur durumda durdu çünkü sindirimini başlattı. Sonra da 4.20, 4.30 gibi yattı. Yani bir saat bir ara verdi. Yani bu çocuğun zaten normalde 11.30'da yatıyorsa sabah 8-8.30'da gibi kalkması gerekirken çocuk o bir saatte telafi ederek 9.30'da kalktı. Hocam açlığın benim ders çalışmam etkisi olur mu? Arkadaşlar ben bugün orucum, zımba gibi ders yapıyorum. Acıktım mı? Evet acıktım. Bazı sıkıntılarım oldu mu? Oldu. Kendimi biraz güçsüz hissetme ettim. Ama şu anda bile kalktım sizlere bu videoyu çekiyorum sevgili arkadaşlar. O yüzden bahanelerin arkasına sığınıp Ben öğrencilerime de bunu söyledim. Siz değerli dostlarıma da bunu söylüyorum. Bahanelerin arkasına sığınıp işlerimizi ertelersek, işlerimizin olma mekanizmasını değiştirirsek, değişik programlar uygulamaya başlarsak, çünkü YouTube'da aşırı bir bilgi kirliliği var. Herkes kendini pedagog, psikolog, psikiyatrist, psikoterapist zannedip çalışma programları hazırlıyor. Bunlara uyarsak sonucumuz maalesef hüsran olur. En iyi iş bildiğimiz iştir sevgili arkadaşlar. Ben gece çalışayım, ortalık daha sessiz oluyor. Ben gün içerisinde çok aç kalıyorum. Oruç tutmak zorundayım maalesef. Kimse kusura bakmasın abi. Ben oruç tutuyorum. O zaman ben de çalışma programı değiştiriyorum dersen orucun seni engellemesine Rabbimiz de istemez sevgili arkadaşlar. O yüzden oruç seni engellemez. Oruç sana güç verir. Asla değiştirme. Bak şu anda her taraf sessiz. İnanılmaz bir ders çalışabilirsin. Sınava girmene 3 ay var. İnanılmaz bir süre var. 3 ayda hayatında neler değişebilir biliyor musun? Şu anda sıfırdan başlayan bir öğrenci sınavı çok rahatlıkla kazanabilir. Gerçekten doğru notalara basmayı öğrenirse bu öğrenci, her şeyi çalışmaması gerektiğini öğrenirse bu öğrenci, kesinlikle yapacağı derslerden yüksek netler yapmayı başarabilirse bu öğrenci, kesinlikle verim alacağı dersleri çalışmayı seçerse bu öğrenci, bu 3 ayda bir dirilişin öyküsünü yazar. Biz de dostlar olarak bu dirilişin öyküsünü yazmak için buradayız. Hepinize çok güveniyorum. Hepinizi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgili dostlar, bu videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Biliyorum mesajlarınızın hepsini okuyorum. Sıfırdan bir çalışma programı tekrar gelecek. Sıfırdan bir öğrenci nasıl yetişir? TYT'de ve AYT'de kaç net yapar? Bu videomu da bir iki gün içerisinde sizlerin huzurunda olacak dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.